İşte ama dediğim gibi mesela bu bir sıfat olarak onu aldığınız olumsuzlukla ilgili o zaman yerini tarif etmeniz gerekmiyor. İleride çıkacak olumsuz bir kavmi tafsir ediyor.
Sıfat değil, saldıracaklar diyor hocam. Sıfat ne soracak?
Ha işte olumsuz sıfatlar olan bir kavim saldıracak oluyor.
E tabii.
Ben tabii o yorum da doğrudur demiyorum. Fakat benim dediğim Kur'an'daki o kadar ayetten yani koca bir e, Kur'an'da bakın kıyamet alameti diye anlatılan hususlarda dabbe ile ilgili bir cümle vardır. Yecüc Mecüc ile ilgili Zülkarneyn ile ilgili kısmını saymazsak burada da iki cümle vardır. Bunlardan dabbe ile ilgili film yapılmıştır.
Evet.
Yani dabbe e, e, hareket eden bir canlı demek. Yeryüzünün sonlarına doğru insanların inanmadıklarını ortaya çıkaracak, koyacak, ona inanmadıklarını söyleyecek. Bu kadar Kur'an'da geçer. Bunun üzerine dabbe ile ilgili bir film yapılmıştır. Yani dabbe ile ilgili anlatımlarda işte elinde Süle, Hazreti Süleyman'ın mührü olacak, Musa'nın asası olacak, iki ayağının arası bilmem kaç mil olacak, e, işte kulağı fil kulağı gibi, başı öküz başı gibi olacak falan. Bir bakın literatürde inanılmaz. Yani kimisi birbiriyle de çelişki. Kur'an'da olmayan şeyler var. Yani Kur'an'da geçen bir cümle ki Yecüc Mecüc'te de böyle yapılıyor. Geçen bir cümle yap ama diğerleri Mehdi de, efendim
Hangi cümle hocam o cümle? Dabbetül Arz'la ilgili geçen. Dabbetül Arz'la ilgili geçen ayet nasıl bir ayet? Ne içerikli?
işte demin söylediğim kadar geçiyor. Yani e, o söz başlarına geldiğinde, yani ki bu o sözün başlarına geldiğinde genelde evrenin sonuyla ilgili olduğu düşünülmüştür.
Hı. Ortaya çıkacak gibi.
Yerden bir dabbe çıkar, insanlara ayetlerimize inanmadıklarını söyler. Bu Hı. söylemesi, ortaya koyması, göstermesi olarak da elbette ki düşün. Bu kadar ayet. Ben şimdi dabbe şudur budur demiyorum ama dabbe kelimesi nedir diye Kur'an'da baktığımızda dabbe Kur'an'ı açıdan hareket eden canlıdır. Yani insan, kedi, köpek, e, tilki, ayı, yani ne bileyim herhangi bir canlı
Bir canlı varlık.
Akıllı olması lazım.
alalım, hareket eden canlı Kur'an'ı açıdan bunlar hepsi dabbedir.
Yok, akıllı olması lazım hocam.
Pe yo
Çünkü neden insanlara siz Allah'a gerçekten inanmıyorsunuz diyor.
Hayır şimdi dabbe, ha, dabbe kelimesinin ben anlamını söylüyorum. Bu dabbe akıllı olabilir.
Akıllı olması lazım.
Ortaya koyan bir varlıksa çıkartan bir varlık, kimisi mesela böyle yorumlar yapmışlar. Hani diyelim ki bir virüs bir gibi bir şey ortaya çıkıyor. Öyle bir şey görüyor ki yani ortaya koyduğu manzarayla insanların inanmadıklarını gösteriyor. Böyle yorumlar da yapılmış ama buradakini daha da literal sizin dediğiniz gibi de alırsak evet, o zaman akıllı bir varlık da olduğu düşünebilir. Fakat bunu da şöyle düşünen şimdi
Hatta inanan diye bunu söylemişler. Ben tam tersi de olabileceğini söylüyorum. Yani inanmayan bir kişi de insanlara der ki siz Allah'a gerçekten inanmıyorsunuz der.
hayır ne olabilir ama bu bir de şöyle o saf baş
İnanan derken hocam?
Bilgili olur.
şimdi
Hani bir, çok inanmayan, yani ateist birisi olsun. Hocamın sözünü kestim ama bir dakika hocam müsaade et.
ben
Ee, ateist birisi şöyle diyebilir mesela. Kur'an'ı inceleyip inanan insanlardan daha fazla bilgiye sahip olup hayır siz gerçekten inanmıyorsunuz. Bak şurada şu var, burada bu var, burada bu var diye söyleyebilir.
ha ben dabbe kesin budur demek istemiyorum. Benim söylemek istediğim sadece dabbe ile ilgili yorumların ne kadar aşırı olduğu. Kur'an'da bir cümle geçiyor.
Evet. Siz kelime anlamında söylediniz ayrıca.
Demek ki yani dabbe, daha dabbenin kelime anlamı canlı.
Ne demek?
Bilinçli, o ayetten bilinçli birisi çıkartırsa bu normal bir yorum olur. O, ama en azından dabbe kelime olarak Dediğin gibi bütün hayvanları da kapsayan, canlıları kapsayan, hareket eden canlıları kapsayan bir kelime. Evet. Yani Kur'an'da başka yerlerde de dabbe kelimesi geçiyor. Bu anlam anlaşılıyor. Şimdi bir dabbe çıkacak, insana inanmadıklarını söyleyecek, ortaya çıkaracak, her neyse bu kadar. Şimdi o, o söz başlarına geldiği ifadesi iki türlü de anlaşılmış. Bir, buradan kasıt evrenin sonuna yakındır demişleri bazılar. Hani kıyamet alametleri diye ondan almışlar. Tamam, o yorum da bence zorlama bir yorum değil, olabilir. Ama birçok kimse de bunu şöyle alıyor. Evrenin sonundan sonraki süreçte bu olacak dabbe. Yani imtihan süreci bittikten sonra olacak. İmtihanla alakalı bir şey değil diye de anlayanlar var.
Evet.
Öyle anlarsak zaten bunu <coughs> yani şey diye hiç kıyamet alametleri kategorisine değerlendirmenin gereği kalmıyor. Bu ikinci anlamda anlaşılır.
Onu belki de şey güneşin
Ama bu iki, bakın şunu diyeyim, bu iki ayet deminden beri saydık ya, bu aşırı yorum eylem. Bunlar dışında geri kalan güneşin batı, e, batıdan doğması, savaşların olması, Mehdi, Deccal, Kur'an bunların hiçbirini saymıyor.
Batıdan doğması.
Bunların çoğu da uydurma yani, uydurma şeyler.
var var hocam var ya.
Hocam hemen şöyle bir okuyalım isterseniz e, bize işte genel
Kur'an'da bunların tabii
Güneşin batıdan doğmasını ben anlatırım.
geçer bir doğru olarak geçen şöyle
Kur'an-ı Kerim'de her tarafta var.
her tarafta var.
Tabii.
kıyamet
Ben, ben de iddiam Kur'an'da tek bir yerden bile çıkartamazsınız.
Kehf suresi. Hocam Kehf suresi onu
kıyamet İsrafil
E
anlatıyor zaten.
adındaki meleğin sura üfle.
açalım bakalım Kehf suresine beraber.